Uh, because uh, now, or, or not because uh, now seven games are waiting in, in January.
Ocak ayında oynayacağımız yedi karşılaşma olacak
Yeah, and we have to be prepared really good.
ve bu karşılaşmalara çok iyi bir şekilde hazırlanmamız lazım.
Now there are no questions about the, the squad because we know which players uh, we have.
Kadroyla alakalı herhangi bir belirsizlik yok. Kadroda kimlerin olacağı netleşti.
We have to also to manage it with the Africa Cup, like the other clubs also have the problems.
Diğer kulüplerde olan problem gibi bizim de bir e, problemimiz var açıkçası. O da Afrika Kupası'na giden oyuncularımız.
So for, for me and my assistants, it's really important to be smart and clever in these moments,
Ben ve hoca grubum olarak çok akıllı olmamız lazım bu dönemde.
Yeah. Because now we are sure uh, we, we will need every player uh, when you have so many games in so short distance.
Özellikle bu dar zamanda, bu kısa zamanda peş peşe gelecek olan oynayacağımız birçok maç olacak. Bu sebepten dolayı ben ve hoca grubum çok akıllı davranmalıyız. Çünkü her oyuncuya ihtiyacımız olacak.
Before the game, Konya, yeah, I would like to win.
Ee, Konya maçından önce tabii ki de biz o maçı kazanmak için oynamıştık ve o maçı da ben kazanmak istemiştim.
But sometimes if you see in the game, it's not possible today because the, maybe the opponent do a really good game, yeah, then you have to be satisfied with also one point.
Ama rakibiniz için güzel bir günse ve iyi bir oyun oynuyorsa o maç esnasında eğer kazanamayacağınızı hissediyorsanız, iyi oynayamıyorsanız tabii ki de kötü oynadığınız bir karşılaşmada bir puan almak iyidir.
Yeah. In our situation, we have also always to be happy uh, if we have one point or if we can do three, it's better, yes, but all every point we can make uh, is important.
Yani şurada önemli olan şu, e, oynamış olduğumuz her maçtan bizim puan almamız lazım. Bazen bir, bazen üç. Üç alırsak tabii ki de çok iyi ama oynamış olduğumuz, bulunmuş olduğumuz durum sebebiyle kesinlikle oynamış olduğumuz her maçtan puan veya puanlar çıkarmamız lazım.
But for sure, we, we would like to win every game.
Tabii ki de biz her maçı kazanmak için oynuyoruz sonuçta.
Tırpan'ın olayı şu şekilde. E, Tırpan e, eşinin rahatsızlığından dolayı evet kulüpten izin istemiştir.
But about Tırpan, yes, he asked the club for permission not to come because of the sickness of his wife.
E, ve bununla ilgili de e, kulübün yani o dönem transfer yasağı olmadığından dolayı e, yerine alternatif oyuncu alınabileceği için e, olumlu bir şekilde düşünülmüştü.
But as the club cannot make transfers,
Hatta başkanımız da şunu söylemişti, yani transfer e, yasağı olmayacağını düşünerekten, çünkü avukatlardan gelen e, almış olduğumuz bilgiler hep olumlu yöndeydi o dönemde.
yes, in the beginning our president, uh, our president was thinking that we could make transfers, and uh, yes, we said, okay, you can go, and we were a little bit positive to this.
Böyle bir şey söyledi ama şu anda bulunmuş olduğumuz konumda ise transfer yasağımız var.
But as now we cannot make transfers,
E, Tırpan bizim için o mevkide e, gayet iyi işler yaptı.
Tırpan, in that position, he did a very good job.
Biraz önce hocamın söylediği gibi çok fazla şu aşamada alternatifimiz yok.
As the coach said, as we don't have so many alternatives, Nano went to national team, Kingsley also went to national team.
Çünkü Nanu milli takıma gitti. E, Kingsley aynı şekilde e, milli takıma gitti. Zeki ameliyattan sonra dün ilk defa e, antrenmanın takımla bir kısmını e, yapabildi.
Zeki, after the operation, for the first time yesterday, he joined the team.
Yani çok fazla bir alternatifimiz e, yok açıkçası.
So we don't have so many alternatives.
Ama Tırpan şu an halen daha bizim sözleşmeli oyuncumuz.
But sort of then, uh, of course, the management department is gonna sit with him and make a decision.
Kulübün bulunmuş olduğu şu ortamda kulübün göndermek gibi bir niyeti yok.